Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar, D W Haber'e hoş geldiniz. Marmaris'teki orman yangını sürüyor. Yangında şimdiye dek üç bin dört yüz on yedi hektarlık alan zarar gördü. Peki yangın neden söndürülemiyor? Bazı vatandaşların vakıf görünümlü oluşumlar tarafından yardım vaadiyle kandırıldığı vakaların sayısı arttı. Uzmanlar kimlik ve banka bilgilerinin dolandırıcılar tarafından farklı alanlarda kullanıldığını ve ciddi mağduriyetler yaşandığını vurguluyor. yirmi dokuz yıldır aydınlatılamayan D E P milletvekili Mehmet Sincar'ın davasında zaman aşımı tehlikesi ortaya çıktı. Hizbullah hükümlüsü sanık iki bin on sekiz yılında serbest bırakılmıştı. Brezilya'da kokainle yakalanan Türk jetindeki uyuşturucunun tedarikçisi olduğu düşünülen isim yakalandı. Bu ismin Türkiye'de bir iş insanıyla kara para aklamak için iş yaptığı öne sürülüyor. Marmaris'teki orman yangını henüz söndürülemedi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi yangın konusunda sıkıntının büyük ölçüde giderildiğini, Katar'dan üç helikopter alındığını söyledi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bilgiye göre şimdiye dek dört bin sekiz yüz on üç futbol sahası büyüklüğünde orman alanı zarar gördü. Uzmanlar yangının söndürülememesinin temel nedeninin önceki yangınlardan ders çıkarılmaması olduğunu söylüyor.
Marmaris'te yirmi bir Haziran günü çıkan orman yangını henüz söndürülemedi. Sabah itibariyle havadan müdahale yeniden başladı. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, D W Haber'e yaptığı açıklamada, yangın büyük oranda kontrol altına alındı. Buralarda soğutma çalışmaları başladı. Tek noktada devam ediyor. Hisarönü Değirmenyanı Başyurt mevkiiyle Yeşilbelde Okluk yol ayrımında kalan alanda söndürme çalışmaları havadan ve karadan sürüyor. Tek korku esmeye başlayan rüzgar. Tüm ekipler teyakkuz halinde alevler büyümeden söndürmeye çalışıyor, dedi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamasına göre ise şimdiye dek dört bin sekiz yüz on üç futbol sahası büyüklüğünde orman alanı zarar gördü. Geçen yıl yirmi sekiz Temmuz on iki Ağustos arasında da Türkiye'nin güneyinde yaklaşık yüz yetmiş dört bin futbol sahasına denk orman alanı yangınlar sebebiyle kaybedilmişti. Peki orman yangınları neden önlenemiyor? Profesör Neyişçi'ye göre günlerdir süren yangının söndürülememesinin temel nedeni önceki yangınlardan ders çıkarmamak.
Her yangında biz yeniden keşfetmeye çalışıyoruz yangınları. İlk yangını gören kişi, Marmaris'teki yangın, şimdi harita üzerinde onu inceliyordum. O yangına giden iyi eğitilmiş bir orman mühendisi, orman yangını uzmanı o yangının büyüyebileceğini çok net olarak görürdü.
Neyişçi, yangın sonrası yetiştirilen ormanların bile yanma riski yüksek ağaçlardan oluşturulduğunu vurguluyor.
Helikopterle ve uçakla değil, harcadığımız parayla kalacağız. Marmaris Manavgat'ta da böyle oldu. Yangın yağmur başladığı için söndü. Helikopterler etkili olduğu için değil. Helikopterlerin etkili çalışması için de sizin yanma riski düşük ormanları hazırlamış olmanız lazım. Bu şiddette yanan bir ormana kırk tonluk değil yüz tonluk su da atsanız söndürmeniz mümkün değil.
Neyişçi'ye göre yangınları önlemek için servi ağaçlarından rüzgar perdeleri oluşturulması gerektiği bilimsel raporlarda yer alsa da yetkililer bunu dikkate almıyor.
Rüzgar hızı vardı. Genel müdür öyle söylüyor. Akademisyenler öyle söylüyor. Ya rüzgar, yangın varsa rüzgar olacak. Şimdi siz bu rüzgarı engellemek için seksen seneden beri ne yaptınız veya yüz seneden beri ne yaptınız orman içerisinde? Soru bu.
Emekli pilot Bahadır Altan'a göre de yangın öncesi gerekli hazırlıklar yapılmadı.
bir Haziran otuz bir Ekim arası yangın dönemi diye tanınmış bir dönem. Ee, yangınlar başladıktan sonra dört Temmuz'da ihale yapılacak diye bir açıklama, açıklama yapan bir bakan var. Bu tek başına bu örnek e, yeterince önceden hazırlık yapılması gereken bir soru gerektiğini kavramadıklarını ve bu sorumluluğun gereğini yerine getirmediklerini gösteriyor.
Altan, tartışmaların uçak eksikliği üzerinden gitmesini yanlış buluyor.
Ben helikopter pilotluğu da yaptığım için biliyorum. E, yangına müdahalede etkili bir e, savaş veremiyor gece de olsa. Bu da bir şova dönüşüyor neredeyse, sayılara dönüşüyor. Şu kadar uçak, bu kadar helikopter e, katılıyor söndürmeye diye iktidar sürekli rakamları e, konuşuyor. Ama oradaki ağaçların, sincapların çığlıkları duyulmuyor aslında.
Uzmanlara göre orman yangınlarına yönelik tartışmanın bilimsel temeller üzerinde değil de siyasi zeminde yapılması Türkiye'nin ormanlarına zarar veriyor.
Hak savunucularının sıklıkla dile getirdiği cezasızlık politikası doksanlı yıllardan bugüne kadar tamamlanamamış bir davayla yeniden gündemde. Demokrasi Partisi Milletvekili Mehmet Sincar'ın bin dokuz yüz doksan üçte sokak ortasında öldürülmesine ilişkin dava pazartesi günü görülecek. Ancak faili meçhul cinayetlerin sembolü haline gelen dava artık zaman aşımı riskiyle karşı karşıya. Peki Mehmet Sincar cinayeti neden yirmi dokuz yıldır aydınlatılamıyor ve dava niye bu kadar uzun sürdü?
Faili meçhul cinayetleri araştırmak üzere gittiği Batman'da dört Eylül bin dokuz yüz doksan üç günü faili meçhul bir cinayet sonucu öldürülen Demokrasi Partisi Milletvekili Mehmet Sincar'ın davası pazartesi günü görülecek. sekizinci celsesi görülecek olan ve iki bin yirmi üç yılında otuz yıllık zaman aşımı süresi dolacak olan davanın tek sanığı tutuksuz yargılanan Hizbullah hükümlüsü Cihan Yıldız.
Eğer mahkeme dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinde dosyayla ilgili bir karar veremezse otuz yıllık zaman aşımı süresi dolacak ve dava düşecek. Hukukçular duruma tepkili.
Zaman zaman tıpkı Mehmet Sincar dosyasında olduğu gibi davaların açıldığı bu tür doksanlı yılların dosyalarının olduğunu hepimiz de biliyoruz. Ama bir şekilde bu dosyaların da cezasızlık politikasıyla kapatıldığını da yine çok iyi biliyoruz. Birçok davanın Türkiye'nin batı illerine nakledilerek e, kapatıldığını, beraatten sonuçlandığını da çok iyi biliyoruz.
Mehmet Sincar'ın ölümünden sonra cinayet dosyası uzun süre adliyenin tozlu raflarında kaldı. Susurluk kazasıyla ilgili hazırlanan raporda Sincar'ın Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ve üç P K K itirafçısı tarafından öldürüldüğü bilgisi yer aldı. on yedi Ocak iki bin günü Hizbullah lideri Hüseyin Velioğlu'nun öldürüldüğü operasyonda ele geçirilen örgüt arşivinde ise cinayeti Hizbullah'ın işlediği ortaya çıktı. Belgelerde ismi tespit edilen Cihan Yıldız iki bin sekiz yılında Avusturya'da yakalandı. Türkiye'ye iade edildi ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ancak on bir yıl cezaevinde kaldıktan sonra birçok Hizbullah tetikçisi gibi AİHM'in bir ihlal kararı emsal gösterilerek yeniden yargılama hakkı kazandı ve iki bin on sekizde serbest bırakıldı.
Aniden e, böyle e, hepsinin peyderpey hani peş peşe bırakılması ve hiçbir tutuklunun kalmaması e, normal bir durum değil Türkiye'de. Şu anda biliyorsunuz hasta mahpuslar bile otuz yılını geçirenler bile bırakılmıyor. İnfazlar yakılıyor. E, işte hasta en tipik olanı sembol haline geldi. Mehmet Emin Özkan defalarca rapor verildiği halde bırakılmadı. E, Burada bizim iddiamız, düşüncemiz, yani yansıyan verilere göre Hizbullah üyelerine yönelik özel bir uygulama, bir karar, bir anlaşma olduğu yönünde.
Sincar ailesi, Diyarbakır Barosu, İ H D ve H D P bir toplantı düzenleyerek davanın zaman aşımına uğramaması için destek çağrısında bulundu. yirmi dokuz yıldır adalet arayışında olan Mehmet Sincar'ın eşi Cihan Sincar da oradaydı. Davanın peşini bırakmayacağını söyledi.
Bunlar böyle şey değil, eşya değil, bir şey değil, para değil, mülk değil. Bu, bunlar candır. Ve, ve yani bizim torunlarımız her gün soruyor yani, dedemiz nerede? Ben ne o beş yaşındaki çocuğa ne diyeceğim? Aa, büyükten sonra öğrenecek, babasından öğrenecek, benden öğrenecek, babasından öğrenecek, ne bileyim, amcasından öğrenecek, öğrenecekler. Ama bunu unutmayacaklar. Umut olsaydı otuz yıl sürmezdi. Bu, bu kadar sürmezdi kurban yani. <laughs> otuz yıl belki ömrümüz yetmez ama umut her zaman umutsuz ol, yani e, olmamalı ama yani umut çok zayıf, öyle diyeyim.
Mahkeme salonuna gelmeyen ve duruşmalara SEGBİS sistemiyle katılan sanık Cihan Yıldız suçlamaları kabul etmiyor. Pazartesi günü görülecek davanın sekizinci duruşmasından bir karar çıkması beklenmiyor. Ancak davanın artık zaman aşımı riskiyle karşı karşıya olması hem Sincar ailesi hem hukukçuları tedirgin ediyor.
Son dönemde bazı vakıf görünümlü oluşumlar vatandaşları yardım vaadiyle kandırıyor ve sonra ortadan kayboluyor. Bu konudaki şikayetlerde yükseliş dikkat çekiyor. Uzmanlar yardım umuduyla paylaşılan kimlik ve banka bilgilerinin dolandırıcılar tarafından farklı alanlarda kullanıldığını ve ciddi mağduriyetler yarattığını vurguluyor.
Zorlaşan ekonomik şartlar karşısında vatandaşlar çareyi çeşitli vakıf ve sivil toplum kuruluşlarında arıyor. Ancak bu noktada kendisini vakıf ya da dernek olarak tanıtan dolandırıcıların tuzağında bulanlar da oluyor. Çözüm platformu olan şikayet var nokta com'un verilerine göre bu yılın ilk dört ayında sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili şikayetler geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört yüz artış gösterdi. Üstelik bu şikayetlerin büyük çoğunluğu ödemeler ve faturalarla ilgili. Şikayet detaylarına bakıldığında ise genellikle vatandaşların yardım vaadiyle kandırılıp kimlik ve banka bilgilerinin ele geçirildiği görülüyor. Uzmanlarsa bu noktada uyarıyor.
Vakıflar böyle e, rastgele para dağıtmazlar hiçbir şekilde kimseye. E, bunlarla ilgili Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sayfasında vakfın olup olmadığını kontrol edilmesi gerekir.
Zira vatandaşlardan yardım vaadiyle kimlik ve banka bilgileri alındıktan sonra vakıf görünümlü oluşumlar sırra kadem basıyor. Şikayet var nokta com'un verilerine göre en fazla şikayete konu olan Dünya Pandemi Vakfı ve Yardım Vakfı gibi oluşumlara da ulaşılamıyor.
Bu bilgileri toplayıp bunları bir başkalarına bir para karşılığı ticari amaçla satan kişiler, maalesef kötü niyetli insanlar var.
Avukatlara göre bu noktada ilk yapılması gereken Cumhuriyet Başsavcılığına gidip yaşanan durumla ilgili şikayetçi olmak. Aksi halde vatandaşlar vakit kaybederse dolandırıcılar amaçlarına daha hızlı ulaşabilir.
Bu kişisel verilerin özellikle kimlik bilgilerinin nerede, ne şekilde, nasıl kullanılacağı belli olmaz. Adınıza şirkette kurulabilir, borçlandırılabilirsiniz. E, ondan sonra farklı bir şekilde de kullanılabilir. Sahte e, şeylerde, pasaportlarda, kimliklerde kullanılabilir. E, ondan sonra başka bir suça konu olayda kullanılabilir. Elbette günün sonunda uzun bir yargılama sonunda kendinizi aklayabilirsiniz ama e, böyle suçlamalarla, soruşturmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Kredi kartı bilgilerinizi ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı numaralarınızı herkesle, güvenmediğiniz kişilerle lütfen paylaşmayın.
Bu tür oluşumların vatandaşların sivil toplum kuruluşları ve yardım platformlarına olan güvenini zedelediğini ifade eden Ahbap Derneği medya uzmanı Tuğba Serbest ise vatandaşların bu vakıf ve dernek gibi oluşumlarla temasa geçmeden önce iyi bir araştırma yapması ve faaliyet raporlarını okuması gerektiğini söylüyor.
Brezilya'da kokainle yakalanan Türk jetindeki uyuşturucunun tedarikçisi olduğu düşünülen isim yakalandı. Brezilya'nın Pablo Escobar'ı olarak bilinen Sergio de Carvalho'nun Türkiye'de bir iş insanıyla kara para aklamak için iş yaptığı öne sürülüyor. Şimdi Carvalho'nun Türkiye'deki ağının detaylarını açıklayıp açıklamayacağı merak konusu.
bir ton üç yüz kilogram kokainle Brezilya'da yakalanan Türk jetindeki uyuşturucunun tedarikçisi olduğu düşünülen Sergio Roberto de Carvalho yakalandı. Brezilyalı Escobar olarak bilinen Carvalho'nun yirmi bir Haziran'da Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de yakalandığı operasyon Interpol ve Macar polisi işbirliğiyle yapıldı. Macar polisi altmış üç yaşındaki Carvalho'nun iki bin on yediden beri Brezilya'dan Almanya, Belçika, İspanya, İtalya ve Fransa'daki limanlara en az kırk beş ton kokain taşıyan bir uyuşturucu kartelini yönettiğini bildirdi.
Emellett az európai
Şüpheli Brezilya ve Avrupa arasında uyuşturucu transferi yapan ana dağıtıcılardan biri ve Avrupa'ya uyuşturucu sağlayan en büyük tacirler arasında Paraguay ve Bolivya'daki üreticilerle Avrupa'daki alıcıları birleştiren kişi. Carvalho'nun mahkeme kararıyla Brezilya'ya gönderilmesi bekleniyor. Ancak son yıllarda ondan fazla farklı kimlik kullanması soruşturmayı zorlaştırıyor ve parmak izi uyuşsa da şüphelinin Carvalho olduğunu inkar ettiği belirtiliyor. Kamuoyuna yansıyan bilgilere göre yıllardır süren operasyonlar boyunca Carvalho'nun ağına ait olduğu düşünülen Brezilya, Portekiz ve İspanya'da toplam yüz altmış yedi ev, otuz yedi uçak, yetmiş araç ve milyonlarca euro değerinde nakit paraya da el konuldu. Brezilyalı Escobar, Sergio Roberto de Carvalho'nun adı Türkiye'de D W Haber'in yaptığı araştırmayla duyulmuştu. İş insanı Ethem Sancak'la yakınlığıyla tanınan Şeyhmus Özkan'ın sahibi olduğu A C M Air şirketine bağlı T C V G V A kuyruk kodlu özel Türk jeti dört Ağustos iki bin yirmi birde Brezilya'nın kuzeyinde bulunan Fortaleza Havalimanı'nda bir buçuk ton kokainle yakalanmıştı. Kokaini taşıyan uçaktaki tek yolcu olan Angel González Valdez hastalığından dolayı gözaltında yaşamını yitirirken uçağın Türk pilotu Veli D ve A C M Air'ın sahibi Şeyhmus Özkan Türkiye'de tutuklanmıştı. Operasyonun ardından başlatılan soruşturmalar hem Brezilya'da hem de Türkiye'de sürüyor. D W Haber'e konuşan bir kaynağa göre Brezilyalı Escobar, kazandığı milyarlarca doları aklamak için Brezilya, Portekiz, İspanya ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki şirketleri üzerinden farklı yöntemlere başvuruyordu. Buna göre Carvalho, pandemi döneminde Çin'den aldığı yüz milyonlarca dolarlık sağlık malzemesini başta Brezilya olmak üzere farklı ülkelere satıp parasını aklamaya çalıştı. Aynı kaynak Carvalho'nun Türkiye'de pek çok sektörde faaliyet gösteren, kamuoyunca bilinen bir iş insanıyla kara para aklamak için iş yaptığını da öne sürdü. Brezilya'ya gönderildikten sonra yapılacak sorgulamalarda Carvalho'nun Türkiye'deki ağının detaylarını açıklayıp açıklamayacağı ve bu bilgilerin Türkiye'deki yetkililerle paylaşılıp paylaşılmayacağı merak ediliyor.
Bu haberin ayrıntılarına D W Türkçe'nin internet sayfasından da ulaşabilirsiniz. D W Haber pazartesi günü aynı saatte sizlerle olacak. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.